RN Adım'dan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi telefonlarda 10 gelişmiş ya da 15 de diyebiliriz. Arasında bir özellik sayısı var fakat 15 etmiyor, onu biliyorum. Yani 13 de olabilir, 14 de olabilir, tam bilmiyorum ama 10 özellik diyelim biz. 3. part videosunu çekiyoruz. Bundan önce 1. ve 2. partlar bulunuyor. Onları izlemediyseniz o videoları izleyip bu videoda dönebilirsiniz. Direkt hızlıca özellikleri anlatmaya başlayayım. Sizi fazla tutmak istemiyorum videoda. İlk özelliğimiz galeride. Örnek veriyorum ki bir videoyu küçültmek istiyorsunuz. Bu videonun boyutu 1 GB boyutlarında ve siz bunu boyutunu düşürmek istiyorsunuz ama görüntüden de kayıp olmamasını istiyorsunuz. Videoya geldiğiniz zaman sağ tarafta daha fazla kısım var. Daha fazla kısmından Compress Video. Compress Video yani kısacası videoyu sıkıştır anlamında. Burada 1080p'ye sıkıştırdığınız zaman 325 MB boyutuna, aslında 325 MB boyutuna düşürmüyor. Daha da düşüğüne düşürüyor. Burada gösterdiği değerler genellikle ortalama değerler ama genellikle 195 MB 720p'de örnek veriyorum ki bunu 100 MB boyutuna indiriyor. Çünkü bende hep bu şekilde oldu. Burada sıkıştırılmamış video var. Boyutu ne kadar? Details diyelim. 389 MB. Geri gelelim. Diğer videoya gelelim. Sıkıştırılmış video 236 MB'e indirmiş. Normalde sıkıştırdığımız zaman ne kadar boyut indiriyordu? Bakalım. 325 MB boyutuna. Neredeyse 100 MB daha az. Bu şekilde hem telefonunuzun alanından feragat edebilirsiniz. Yani daha fazla alan size kalır. Hem de YouTube'a ya da başka bir yükleyeceğiniz zaman daha hızlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Gelelim diğer özelliğimize. Telefonun ekranı açıp kapattığınız zaman gördüğünüz gibi Always on Display yani sürekli açık ekranı bulunuyor. Fakat bunları değiştirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından her zaman açık ekran ve kilit ekranı. Buradan stili seçiyorsunuz. Maalesef ki stil olarak aşağıda sınırlı sayıda stil var. Yani bunların çoğu böyle animasyonsal olarak var. Saate göre kendini ayarlıyor vesaire. Yazı falan ekleyebiliyorsunuz ama daha fazla seçeneğiniz bulunmuyor. Burada GIF olarak indirdiğiniz resimleri ya da normal resimleri seçip out'ta kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum ki bunlar şu bir GIF, şu da bir GIF. Şu an çalışmıyor ama göstereyim. Şu şekilde bir GIF. Bunlar normalde temalarda bulunmuyor. Bunları sonradan ekleyebiliyorsunuz. Peki nasıl ekliyorsunuz? Google'a giriyorsunuz. Google'a 4K wallpaper AMOLED yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra üzerine basıp indiriyorsunuz. Resmi indirdikten sonra sol tarafta galeriden ekleyin kısmından eklediğiniz fotoğrafları ya da GIF'leri seçip buradan gördüğünüz gibi bir sürü seçenek aktif olmuş oluyor. Örnek veriyorum ki ben hangisini kullanmak istiyorum? Şunu kullanalım. Üzerine tıklıyoruz. Uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra ekranı kapatalım. Artık GIF olarak karşımızda. Bu GIF sadece belli bir süre aktif oluyor. Çünkü telefonun bataryasını her zaman GIF olarak aktif ettiği zaman çok fazla şarjı gidiyor. Bu yüzden dolayı belirli bir süre sadece GIF olarak kalıyor. Diğer GIF'leri deneyelim. Şu an gördüğünüz gibi GIF olarak oynuyor ama birazdan duracak. Gördüğünüz gibi durdu. Bunun da sebebi dediğim gibi bataryadan tasarruf etmek. Gelelim en önemli özelliklerden, hani hayat kurtaran özelliklerden bir tanesi acil durum çağrısı ve acil durum mesajı. Ayarlardan yapıyoruz. Şuraya acil yazalım arama kısmına. Acil yazdıktan sonra bekliyoruz. Acil durum çağrısı. Buna tıkladıktan sonra bu özelliği aktif ediyorsunuz ve bir kişi ekliyorsunuz ya da iki kişi de olabilir, üç kişi de olabilir. Ekledikten sonra artık bu özellik aktif olmuş oluyor. Alt tarafta da arama geçmişini acil durumda kaldığınız zaman gönderebiliyorsunuz.
Bunun çalışma mantığı güç tuşuna 5 kere üst üste basıyorsunuz. Örnek veriyorum ki siz bir araba kazası geçirdiniz ıssız bir yerde. Sizin eklediğiniz 3 kişiye konumunuzu, arama geçmişinizi gönderiyor ve bu sayede ben acil durumdayım, konum bu, arama geçmişimde bu şeklinde mesajı gönderiyor. Bunun sayesinde çok zor durumlarda kaldığınız zaman kapatalım ekranı hızlı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi acil durum şeyi çıktı. Bunu iptal etmek için de alt tarafa basıyorsunuz. Yanlışlıkla basarsanız 5 kere iptal kısmından direkt basabilirsiniz. Notlar kısmında benim en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi. Notlar kısmına direkt ulaşabiliyorsunuz. Hatta görevler kısmı diyeyim buna. Notlar kısmına giriyorsunuz. Buradan görevler kısmı bulunuyor. Burada yazdığınız görevleri tekrar tekrar notlar kısmına girip görmenize gerek yok. Buradan ilk başta notları açtığınız zaman ya da ayarlardan da aktif edebilirsiniz. Görev araç kutusunu kullan seçeneği var. Bunu aktif ettikten sonra artık sol tarafta bir çizgi bulunuyor. Bu çizgi direkt görevlere ulaşmamızı sağlıyor. Şu şekilde soldan sağa çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi oluşturduğunuz bütün görevleri burada görebiliyorsunuz. Burada YouTube'da çekeceğim bütün içerikler burada bulunuyor. Buradan tek tek seçip gün olarak çekiyorum. Yani benim işimi acayip yoruyor. Sizin de örnek veriyorum ki bir işiniz varsa böyle bir görevler kullanmanız gerekiyorsa bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca görevler kısmında alarm kurup size de hatırlatabiliyor. Gelelim diğer bir özelliğimize, ikinci alan. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan özel özellikler, ikinci alan. İkinci alan ilk önce ne işe yarar onu söyleyeyim. Siz çapkınlık yapabilirsiniz bu ikinci alanla birlikte. Yani kız arkadaşınız varsa diğer bir ikinci alan oluşturup burada çapkınlık da yapabilirsiniz. İşinizi de yürütebilirsiniz. İkinci alanı aç dediğimiz zaman ikinci alanı oluşturuyor. Bunun mantığı telefondan tamamen bağımsız ikinci bir telefon oluşturuyor. Kullanışlı bir özellik fakat yani kötü niyetli de kullanabilir, iyi niyetli de kullanabilir. Bu kesinlikle sizin insafınıza kalmış. Atla diyoruz ve gördüğünüz gibi artık ikinci alan aktif olmuş oluyor. Burada ikinci alandan çıkmak istiyorsanız değiştir kısmından direkt tekrardan eski birinci alana geri dönebiliyorsunuz. Tekrardan geri geliyor. Karşınızda tekrardan birinci alan. Ek özelliklerden yine çıkmıyoruz. Burada basit mod bulunuyor. Basit mod ne? Burada gösteriyor zaten kısacası. Simgeleri büyütüyor. Daha çok yaşlı kişilerin, görme zorluğu çeken kişiler için oluşturulmuş bir özellik. Bunu açtığınız zaman uygulamanın boyutunu, yazı boyutunu büyütüyor ve daha basit bir tema oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu da daha basit bir temaya sahip. Kameraya girdiğimiz zaman fotoğraf, video gibi yazıların boyutu büyütülmüş ve buradaki butonların boyutu da biraz da olsa büyütülmüş. Bu sayede dediğim gibi görme zorluğu çeken kişiler için acayip kullanışlı bir özellik. Çıkmak isterseniz tekrardan basit moda geliyorsunuz. Buradan basit modu kapat seçeneğini aktif ettiğiniz zaman basit moddan çıkmış oluyor. Gelelim diğer bir özelliğimize. Video araç çubuğu. Tekrardan özel özelliklerden çıkmıyoruz. Burada video araç kutusu. Bunun özelliği bir sürü özelliği var. Arka planda YouTube videolarını oynatabiliyorsunuz. Temayı değiştirebiliyorsunuz. Uygulama açabiliyorsunuz. Aslında size direkt göstermem gerekiyor. Hemen gösterelim. Kardeşimin videosunu açayım. Ayrıca dostlar size bir şey demek istiyorum. Kardeşim yeni bir kanal açtı. Buradan da kanalına girip abone olabilirsiniz. Genellikle bilgi içerikli videolar çekiyor. Eğer hoşunuza giderse alt taraftaki linkten abone olabilirsiniz. Şimdi gelelim özelliğimize. Sol tarafta görevler kısmının çubuğun üstünde bir seçenek daha belirdi. Bunu çektiğiniz zaman Ekran kaydı alabiliyorsunuz, ekran görüntüsü alabiliyorsunuz, yansıtabiliyorsunuz, arka planda oynatabiliyorsunuz, temasının rengini değiştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum ki siyah, sinematik, retro, orijinal kısmını alıp tekrardan düzeltebilirsiniz ayrıca. Ve bunun yanında diğer uygulamaları üstünde açabilirsiniz. Şu şekilde küçük bir pencere halinde bunları buraya alabilirsiniz. Şunu sağ tarafa attığınız zaman sağ tarafta küçük bir pencere halinde kalabiliyor. Arka plana aldığınız zaman gördüğünüz gibi arka planda şu an sesi duyabiliyorsunuz zaten.
Aynısı denmese de benzer bir sistem bulunmaktadır.
Özel özelliklerden devam etmeyeceğiz bu sefer. Ayarlardan ek ayarlar kısmına gireceğiz. Buradan hızlı erişim çubuğunu aktif edeceğiz. Bunu açtığınız zaman buradaki ayarlardan istediğiniz seçenekleri ekleyebiliyorsunuz. Sağ tarafta bir tane seçenek belirdi. Küçük bir ok şeklinde. Bunu çektiğiniz zaman ya da dokunduğunuz zaman el fenerini açabiliyorsunuz. Geriye basabiliyorsunuz direkt şu şekilde. Bunun yanında ekranı küçültebiliyorsunuz filan. Bir sürü kullanışlı özelliği buradan ekleyebilirsiniz. Ayarlar kısmından devam edelim. Ayarlar kısmında pil ve performans kısmına giriyoruz. Pil ve performans kısmında direkt bataryamızı optimize edebiliyoruz. Telefonunuzu bir haftadan beri kapatmadan kullanıyorsunuz ve arkada birçok uygulama açık kalıyor. Bunları da kapatamıyorsunuz. Optimize et kısmından bastığınız zaman bataryayı hızlı bir şekilde tarayıp optimize edilmesi gereken uygulamaları arkada kapatıp ya da optimize edip bu şekilde bataryanızda performans artışı sağlıyorsunuz. Bu da tek tuşla yapıldığı için bence güzel bir özellik. Ek ayarlardan devam edelim tekrardan. Ek ayarlara geliyoruz. Buradan tuş kısa yolları var. Örnek veriyorum ki Google Asistan'ı başlat. Google Asistan'ı nasıl başlatmak istiyorsunuz? Geri tuşuna uzun bas dediğiniz zaman basalım. Google Asistan aktif oldu. Ekranı kapat ya da el fenerini aç. El fenerini aç kısmını yine geri tuşuna uzun bas kısmında ayarlayalım. Burada bir sürü seçenek var. Kendinize göre atayabilirsiniz hepsini dediğim gibi. Uzun basalım. Gördüğünüz gibi el fenerini aktif etti. Tekrardan kapatmak için uzun bastığınız zaman tekrardan kapatıyor. Dostlar, özellikler bu şekildeydi. Bu içeriği de bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Toplamda 3 tane videosu oldu bu içeriğin. Xiaomi'deki gelişmiş özellikler olarak toplamda 3 tane videosu bulunuyor. Eğer hepsini de beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.